Herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Konunun da başlan, başlığından anlayacağınız gibi daha önce de çekmiştim bu videoları ama yine videolar eskidi, sorular çoğaldı. Tekrardan bir hatırlatma videosu olmak üzere çekeyim dedim. Eğer bu videoyu baştan sona izlerseniz bu video başlığını da A'dan Z'ye öğrenmiş olacaksınız. Ee, kısaca konuya yani özet olarak girmek gerekirse sektör, araç bakım sektörü son sekiz on senenin e, parlayan yıldızı artık e, insanlar bilinçlendikçe araçlarına bakım, kozmetik kısmına önem veriyorlar. E, artık Türkiye şartlarında arabalar da çok pahalı, boyalar pahalı, işte her şey pahalı. O yüzden e, herkes aracına özen gösteriyor. Ama tabii özen gösterirken de fazladan para veren var, kazıklanan var, yap, yapılan işlemi anlamadan sadece popüler olduğu için yaptıran var. Ne işe yaradığını anlamayan direkt işte şu var yap, yaptırıyor. Ama halbuki ne yaptırdığını bilmiyor. Şimdi biz burada üç şeyde e, konuya da değineceğiz. bir. Cila, boya koruma. iki. <clears throat> Seramik kaplama. üç. P P F kaplama yani şeffaf e, kaplama adı altında üç e, konuya değineceğiz. Bu e, kimyasallar, malzemeler ne yapar, ne işe yarar, aracımızda neyi korur, bizim beklentimiz ne, karşılığında ne alacağız? Yani bunları e, değineceğim. Bu videoyu izlerseniz hemen hemen ne işe yaradıklarını fikir sahibi olursunuz. Şimdi ilk e, herkesin yaptırdığı, daha çok amatör şekilde herkesin kapısının önünde hafta sonları veya bir yere yaptırdığı boya koruma veya cila ürünlerinden bahsedeceğiz. Bu ürünlere de dışarıda yine fahiş fiyatlar çekiyorlar. bin beş yüz, iki bin, üç bin liralara boya koruma cila atıyorlar. Bir sene gider deyip de insanları kandırıyorlar. İşte boya koruma veya cila, bunların e, isimleri artık değişiyor. İşte seramik katkılı, sentetik, şu bu, bir sürü farklı bileşenlerden oluşan ürün grupları var. Cila ne işe yarar, boya koruma ne işe yarar arkadaşlar? Cila, boya koruma arabanızın boyasının dinamik, parlak, kozmetik olarak canlı olmasını sağlar. Taştan, maştan, çizikten asla korumaz. Ben yolda gidiyorum, işte taş fırladı, cila var benim arabada, boya koruma var. Korumaz, hiçbir işe yaramaz o şeylerde. Bunu en başta söyleyeyim. Kuş pisliğine, bulunduğunuz bölgenin sıcaklığına göre bir saat, yarım saat, iki saat en fazla dayanır. Dayanmak değil, yüzeyden kolay temizlememizi sağlar. Hani o kuruyor ya, alt tabakada kaygan bir yüzey olacağı için boya koruma ve cila, onu yüzeyden silerken daha rahat alırsınız. Atıyorum kuş pisliği oldu.
üç gün sonra fark ettiniz. O cilanın onda hiçbir etkisi olmaz. Yanar gider orası. Tabi bulunduğunuz bölgenin mevsimine göre değişir. Boya koruma ve cila zaten birbirine yakın ürünlerdir. Hatta benim de şu an evde vardı. Mesela bakın. Ben de mesela Meguiar's'ım var. Seramik olarak geçen. Gene bu sıvı olan, bu katı olan Tony'nin videolarda da biliyorsunuz bu ürünlerin hepsinin e, videolara benim evimde var. Bunları ben amatör olarak kendim hafta sonları uygulayabiliyorum. İşte atıyorum burada Carplan'ın No bir Seramik diye bir ürünü var. Bu ürünler hafta sonları temiz arabaya uygulayıp işte aracınızı canlı hale getirecek, parlak hale getirecek, oturup bakıp keyif alacağınız kıvama getirir. Tabi bunları yaptıktan sonra bir sene gitmez. Bunların hepsinin ömrü var. Yıkadığınız kimyasallara göre ömürleri uzur, uzan, uzar, kısalır. Yaptım bir sene gidecek diye bir şey yok. Bunları düzenli olarak yapmak lazım. Düzenli olarak yapmak ne yapar? Boyanızın canlılığını sağlar. İster istemez güneş ışınlarından korur. Bilimsel olarak ben size bir şey söyleyemem ama korur. Ee, bulunduğu güzel, kaliteli, gösterdiğim şekilde ürünleri kullanırsanız bunlar sizin aracılar güneşten korur. Cila ile boya koruma başka ne işe yarar? Yüzeydeki su iticiliğinden dolayı e, yüzeyde bir şeffaf folyo gibi böyle bir şey e, kaplıyor. O folyo yüzeyde işte bir tabaka oluşturur. Çok yani e, o tabaka da su iticiyi sağlar arabanın yüzeyinde. Araba yıkama yaparken veya üzerine yapışan kirleri daha rahat silersiniz, daha rahat temizlersiniz. Cila ve boya korumanın e, faydaları bunlar. Burada benim eksik veya atladığım bir şey olursa siz yorum kısmına belirtin. Benim şu an aklıma gelen, kendi tecrübelerim, kendi araştırmalarım bunları gösteriyor. İkinci adım ise e, profesyonel ve yarı profesyonel amatörlerin de uyguladığı, daha doğrusu artık amatörlere de e, hitap eden ürünlerin çıktığı seramik kaplama. Aslında e, seramik kaplama konusuna değinmek daha çok istiyorum. Çünkü insanlara seramik kaplama adı altında seramik kaplama olmayan ürünleri yaparak fahiş fiyatlar çekerek insanları dolandırıyorlar. Yani seramik kaplamanın şu an adı var ama kimse ne olduğunu bilmiyor. Seramik kaplama nedir? Cila ve boya korumanın aksine yüzeyde bir tabaka oluşturur seramik kaplama. Ama o tabaka bir, bir santim, iki santim, beş santimlik bir tabaka değildir. on mikronla yirmi mikron arası bir tabaka oluşturur. Sert bir tabaka. Bu boya koruma ve cilalara göre nazaran daha doğrusu biraz daha koruma sağlar. Ama bu korumayı yaptırdıktan ömür yaptırdıktan sonra ömür boyu değil. Bunların da bir ömrü var. Sonuçta yine araca sürülen bir kimyasal. O kimyasalın donması ve kürleşmesi sonucu oluşturduğu bir tabaka var. Bu da zamanla yok olup gidiyor aslında.
Seramik kaplama yaptırdım. Benim artık arabam çizilmez. Böyle bir dünya yok. Zırh değil, çelik yelek değil. Seramik kaplama var benim arabamda. Otobanda yüz elli ile gidiyorum. Taş geldi. Geçmiş olsun. Seramik kaplamanın ona yapacak hiçbir şey yok. Seramik kaplama ne yapar? Kılcal çizikleri korur. Arabanı yıkarken fırçayla yıkadın. Kılcal çiziği o seramik kaplama yapmış olursun. İşte atıyorum kapıyla elini açtığın yerlerde ufak çizikler var. Onları evet korur ama belli bir yere kadar korur. Seramik kaplamayı yaptırdın, ilk ayki performansla on ikinci ayki performansla da dağlar kadar fark olur. Seramik kaplamanın genel şeyi nedir? Onu da söyleyelim. İşte seramik kaplama gene cila ve boya korumada olduğu gibi arabanın kozmetiğini güzel gösterir. Parlak ve canlı gösterir. E, güneş ışınlarından kesin ve kesin korur. Cila ve boya korumaya göre e, kuş pisliğine dayanımı çok daha yüksektir. Ama dediğim gibi e, cilada ve boya korumada iki saatse bulunduğunuz mevsime göre ve bulunduğunuz mev-, bulunduğunuz işte şartlara göre bir gün belki değer, dayanabilir kuş pisliğine ama belki onu bile dayanamaz Antalya sıcağında, Adana sıcağında, Mersin sıcağında. Ama yani kendi deneyimlerim dayanı, dayandığını gördüm. Kuş pisliğine bir gün veya iki gün, kış aylarında atıyorum üç gün dayanır. E, bu dediğim gibi değişkenlik gösterir. Tabi bu dayanım üç gün dayandığı süre atıyorum. İlk uygulandığında on ikinci ayda belki hiç dayanmayacak. E, bu sıcak soğuk havalarda arabanın e, kaportasını e, bu sıcak soğuk şeyinden korur. E, geçişlerinden korur seramik kaplama. Kılcal çiziklere etkisi vardır. Bunlar tabii kalite kalite değiştiği için her seramik kaplama bu dediklerimi yapmaz. İyi olanlar, profesyonel olan seramik kaplamalar bunları yapar. Bir seramik kaplamayı amatör olarak uygulayabilir misiniz? E, e, biraz bilgi ve beceriniz varsa evet uygulayabilirsiniz. Zemini hazırlarsanız, pasta cilasını atabilirseniz evet yapabilir, yapılabilir, yapılmayacak hiçbir şey yok. E, seramik kaplamayı yaptırıyorsanız asıl önemli olan konu şu. Seramik kaplama yaptıktan sonra onun bakımı. Ben yaptırdım seramik kaplamamı ama haftada iki, işte haftada bir kere veya iki haftada iki kere işte benzinlikte kostikli şampuanla yıkıyorum. Geçmiş olsun. on, on beş, yirmi bin lira verdiğin seramik kaplama iki ay sonra, üç ay sonra yok olup gidecek. Seramik kaplama yaptırıyorsanız seramik kaplamaya uygun olan şampuanlarla yıkamanız lazım. Atıyorum burada gene var. Atıyorum ben seramik kaplama yaptırdım ama gördüğünüz gibi yıkama eldiveni. Ben fırçayla yıkayacağım. Olmaz. Yani yıkayamazsın. Fırçayla yıkarsan seramik kaplamanın anasını ağlatırsın. üç ay sonra, beş ay sonra yüzeyden gider. Seramik kaplamayı destekleyen şampuanlar kullanmanız lazım. Atıyorum altı ayda, yedi ayda bir seramik e, bakımı adı altında satılan ürünler var. Onlarla desteklemeniz gerekiyor. Vesaire vesaire. Başka ne işe yarar seramik kaplama? Gene yol pisliği, yağmur pisliği vesaire bunları yıkamada kolaylık sağlar. Daha temiz, daha kolay temizliğe ulaşırsınız. Ee, Başka herhangi bir şeyi yok arkadaşlar. Seramik kaplamanın boya koruma ve cilaya göre dayanımı ve ömrü daha fazladır. İşte üç sene giden var der, beş sene giden var der. Bunların hepsi hikaye. Tamamen bulunduğun iklim, şartlara göre değişir. Senin kullandığın yıkama malzemelerine göre değişir. Yani onlar verilen sürelerin hiçbiri tamamını karşılamıyor. Seramik kaplamayla da alakalı e, söylediklerim bunlar. Eğer seramik kaplama yaptıracaksanız mutlaka yapılan markanın sertifikasını isteyin, markaları sorun, araştırın. Ee, özellikle sıfır araç alanlar bayide yaptırmayın. <laughs> Bayidekiler, yani kimsenin suçunu günahını almayalım ama düzgün yapmıyor, basıp basıp geçiyorlar. Seramik kaplamanın e, öyle bayilerde bir günde yapılacak, üç saat yapılacak bir iş değil. Seramik kaplamanın belli bir e, setup'ı var. Yani yüzey hazırlığı var. O yüzden yaptıracağınız yerleri iyi araştırıp iyi fiyat alıp ona göre yaptırın. Seramik kaplama ile de alakalı söyleyeceklerim bunlar. Asıl şimdi P P F kaplamaya gelelim. Bu arada maliyet şey yaparsak bir işte şunlar, bunlar şu an bin, bin beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin bandında şu üründen iki bin liraya alırsa, iki bin liraya alırsanız üç sene falan gider. Bu da aynı şekilde. Yani bayağı götürür sizi. Bir seramik kaplama yaptırmaya kalkarsanız şu an işçilikler dahi, pasta cilası, zemin hazırlığı vesairesi on bin, sekiz bin, on beş bin markaya göre değişiyor. Onun bütçesi de on, yani on ile yirmi bin arası diyelim ona bütçe olarak da. Şimdi gelelim P P F kaplamaya. Şimdi son yıllarda bayağı popülerleşti. Son dört beş yıldır P P F kaplama mükemmel derecede popülerleşti. Benim bu P P F kaplama bu ürünler gibi değil. Bir arabanızı komple çepeçevre saran bir malzeme. Naylon diyelim. Hani bilmeyenler için kafasında e, canlandırmak adına bir e, kimyasal değil, bir elle sürülen bir şey değil. Tamamen bir kaplama oluyor. Şimdi bu P P F kaplamanın e, markası çok önemli. Çünkü P P F kaplama dediğiniz bir şey arabanızın üzerine bir şeffaf folyo geliyor. Bu folyo da boyayla temas edip onu sarıp onu dış etkenlerden koruyor. Bu kullandığınız malzeme kötüyse sökerken facia olabilir. Sökerken bir bakmışsınız ki kaputtaki boyayı da almış. O yüzden P P F kaplamayı bilindik markalardan, bilindik yerlerden mutlaka yani referansla araştırarak yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. P P F kaplama ne işe yarar? P P F kaplama aslında Türk <laughs> insanının tam istediği şeyleri yapıyor ama maalesef maliyetten dolayı herkes yaptırmıyor. P P F kaplama yol nasıl anlatayım size? Yani her şeyden korur. Güneş ışığından, kuş pisliğinden, kuş pisliği hiçbir şey yapamaz P P F kaplamaya. E, yolda gidiyorsun yüz elli ile taştan da korur.
Anahtar çarptın, anahtardan korur. Sürttürdün, korur. Ufak bir yere dönerken dedim dubaya sürttürdün, korur. Ee, işte ufak tefek seken taşlardan korur. Ufak kazalarda dahi korur. Arabanı fırçayla yıka, bilmem neyle yıka, korur. Çünkü zaten boyana temas edemiyor. Önde bir folyo var, bir tabaka var. yüz seksen mikronluk, iki yüz mikronluk, iki yüz yirmi mikronluk bir tabaka var. Bunların ömürleri var. üç, beş, yedi, on diye devam eden. Bu ömürlerin atıyorum bir on yıllık yaptırdıysanız sekizinci veya dokuzuncu yıl sökmekte fayda var. Söktüğünüzde arabayı ilk bayiden aldığınız gibi ve ilk alıp işte hazırlattığınız gibi direkt arabayı karşınızda görüyorsunuz. En güzel avantajı bu. Yine size kısa bir örnek vereyim. Hatta kanalda da videosu var. Elektrikli üç bin sekizi videosunu çektik. Arkadaşım komple arabayı kaplattı. Hatta elli bin liraya falan kaplatmıştı. Kaplattıktan üç hafta sonra sağ çamurluğu sürtmüş. Mesela ne oldu? O folyoyu oradan çıkardılar, yeni folyo yaptılar. Boyada herhangi bir zarar yok. Boyan korunmuş oldu. Seramik olsaydı, ne bileyim cila olsaydı, boya koruma olsaydı oradaki boya deforme olacaktı ve orası boyanması gerekecekti veya işlem yapılması gerekecekti. P P F kaplama tam e, miskinlerin ben arabamı yıkamam, ben arabama bakamam arkadaş, ben parasını veririm, eşeğe biner gibi binerim diyecek insanların aslında e, yaptırması gereken bir uygulama. Bu uygulama ama işte fiyat kısmına gelirsek de biraz pahalı. Yani arkadaşım elli altmış bin bandına yaptırdı komple, şu an iki bin yirmi dört e, Ekim ayında yaptırdı. Kasım ayındayız şu an. Bu orta segment bir marka. Daha böyle bilindik işte stekler, mitekler, dynolar falan yüz yüz on bin bandında başlıyor. Ama arabanızı tamamen dış etkenlerden koruyor. Yani renkli ve yeni araba, ara-, arabalarda özellikle ben tavsiye ediyorum. Çünkü dışarıda çekemeyen, e, karaktersiz insanlar çok. Benim de sıfır aldığım Peugeot iki bin sekiz aracım Vertigo mavisiydi. Önde sadece benim o zaman, e, P P F kaplamam vardı. Yanlara çok zarar verdiler, çizdiler, darbeler, darbeler aldı. Özellikle kapı açmalarında en çok darbeyi alıyor biliyorsunuz. Bu kapı açmalarına falan çok büyük koruma sağlıyor P P F kaplama. O yüzden renkli arabalarda çok faydalı oluyor, kafanız ağrımıyor. Yani eşeğe biner gibi biniyorsunuz P P F kaplamada ama işte maliyetler elli bin ile yüz elli bin bandı değişebiliyor. Yani bir sıfır araba alacaksanız eğer, atıyorum bir buçuk milyona bir sıfır araba alacaksanız yüz bin lirada P P F kaplama için bir bütçe ayırmanız gerekiyor ki düzgün bir şey yaptırabilirsiniz. Ee, daha P P F, e, kaplama ile alakalı aklıma gelen bir şey yok. Ee, dediğim gibi arabanızı komple koruyor. Mesela şundan koruyor. Çok da hoşuma gidiyor. Ön tamponu düşünün.
İşte atıyorum uzun yol yaptınız. Uzun yol sonunda bir iniyorsun ki ön taraf komple sinek böcek. Normalde onlar ağır kimyasallarla çıkıyor arabadan. Ve boyayı maalesef zarar veriyor. P P F kaplamaya geliyor. Vur taziyi geç. Arabanın herhangi bir boyasında problem yok. Ve ön farlar. Orayı da P P F kaplama yaptığınız zaman ne olacak? Sararmasını engelleyecek ve oraya yapışan sinek böceklerin hiçbir şekilde orijinal farına temas edemediği için zarar vermeyecek gibi düşünün. Yani P P F kaplamanın çok büyük faydaları, hiçbir eksisi yok. Sadece eksisi maliyeti. Maliyeti harici on numara uygulama. Ben bundan sonra alacağım sıfır araba veya yüksek modelli bir arabada komple P P F kaplama yaptırmayı düşünüyorum. Ona göre bütçe ayarlayacağım ve bunları yapacağım arkadaşlar. Ee, videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi üç farklı grubu burada, e, anlattım. Fiyat aralıklarını da söyledim. iki bin lira, on ile yirmi bin lira arası, elli ile yüz elli bin lira arası diyebiliriz. elli ile yüz elli bin lira arası diyebiliriz P P F kaplama içinde. Tabii büyük rakamlar. Arkadaş yani diyebilirsiniz ki kolay para kazanılmıyor Türkiye'deki, evet kazanılmıyor ama maalesef durum bu. Araçlar da pahalandı. Eğer bakmak ve düzgün bakalım boyasına zarar gelmesin diyorsanız, satarken sıkıntı yaşamayın diyorsanız bu tarz şeyleri yaptırmak zorunda kalabiliyoruz. E, bu videodan da bu kadar dostlar. E, umarım faydalı olmuştur. Bence faydalı oldu. Hiç bilmeyen, anlamayan için bence güzel bir işlenmiş konu oldu. E, yorum kısmına atladığım, sizin de ilave edeceğiniz şeyler varsa mutlaka yazın. Ben profesör değilim. Benim dediklerim doğrudur diye bir şey de yok. Ö-, ben de öğreniyorum, ben de araştırıyorum. Sizin de fikirleriniz ve görüşleriniz benim için önemli. E, yorum kısmında yine görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.